Selamlar. Uzun bir ara oldu video çekmeyeli. Normalde haftada bir tane çekmek istiyoruz ama şahsi işlerim dolayısıyla vakit ayıramadım. Çünkü bir yandan avukatlık devam ediyor, arabuluculuk devam ediyor, uzmanlık eğitimleri vardı vesaire. Bir yandan da oraya video çekmek istiyorum. Çünkü arabuluculuğun ne olduğunu insanlara anlatmak istiyorum. Türk hukukunda yeni bir oluşum arabuluculuk. Ee, çok dünyada eski ama Türkiye'de yeni. Hem benim kendi mesleğim için önemli hem de insanların bunu anlatabilmek önemli bir şey. Konuya dönelim, tespihe dönelim. Şimdi önce şunu belirtmem lazım. Videodaki seste, ses tonunda farklılıklar olacak. Çünkü zaman zaman şu an siz telefonun mikrofonundan benim sesimi alıyorsunuz. Fakat zaman zaman bilgisayarın mikrofonundan geçeceğim. Çünkü ve editte özellikle bu kaymalar olacak. Çünkü internetten örnekler göstermek istiyorum. Bu videoda bu önemli. İki tane tespih var. İkisi de Murat Akbulut atölyesinden. Zaten artık tanıyorsunuzdur eğer tespih dünyasını çok yakından takip ediyorsanız zaten sikkeden tanırsınız. Şu Murat Akbulut atölyesinden çıkan tespihlerin e, tespihlerde olan sikkede atölye sikkesidir. Yakınlaştırayım şöyle bir görün. Sikkeyi hatta bir saniye lütfen. Evet. Böyle bu şekilde bir sikke kullanır. Keza diğer tespihte de yine aynı sikke var. Burada da yine metal bir plakayla Murat Akbulut. Tabii bunu ne kadar netlersek netleyelim çok okunmayacaktır ama Murat Akbulut Atölyesi'nin imzası var. Öncelikle şunu da bir netleş, netleşelim artık, anlaşalım. Bunlar atölye işi tespihler. Ama az sonra size örneklerini göstereceğim. İnternette bunlar size usta işi diye satılıyor. Ona göre fiyatlar isteniyor. Şimdi neden bu videoyu çekiyorum? Aslında Reels videolarında ya da YouTube'a yaptığımız short videolar, videolarında bu videoyu çekeceğimden bahsetmiştim. Bu tespihler kafur ağacı diye satılıyor. Öncelikle kafur diye bir ağaç var ama kafur ağacı böyle değil. Yani doğal hali ağacın bu değil. Bu arada tabii ki ana madde kafur ağacı olabilir ana materyal. Fakat bunlar stabilize ahşap tespihler. Yani doğada böyle renk, bu renk bir ağaç bulunmuyor. Bu ağacın boyanması ama bizim bildiğimiz şekilde böyle fırçayla falan yapılması değil. Özel işlemlerden geçirilerek, kimyasal işlemlerden geçirilerek hem ağacı daha sert, daha sağlam hale getiriyor hem de böyle rengarenk desenler oluşuyor. Tabii bunu tespihken yapmıyorlar. Bunu ahşap halinde yapıyorlar. Sonra o ahşabı kesip tespih yapıyorlar.
Tespih dünyasında yeni olan bir şey bu ama bunun kullanıldığı, yani stabilize ahşabın kullanıldığı asıl yerler işte süslemeler, objeler, fakat en çok bıçak kabzalarında görürsünüz. Çünkü nasıl ki bizler bu videoyu izleyenler tespih seviyorlarsa dünyada başka başka materyalleri seven, başka başka objeleri seven insanlar var. E, bıçağın da çok büyük hayranları var. Güzel çakıların, güzel bıçakların ve onu kişiselleştirebileceğiniz yerlerden bir tanesi de kabzası. Ve o kabzaları rengarenk yapıyorlar gerçekten bu stabilize ağaçla. Bunu şey gibi düşünebilirsiniz. Hani çok birebir doğru örnek olmayacak tabii ki ama nasıl ki kağıtta bir ebru sanatı yapılıyorsa ahşapta da işte stabilizasyonla böyle bir sanat yapılıyor. Ancak şundan emin olun, doğada böyle bir ahşap yok. Bu tamamen sonradan kimyasal yollarla yapılan bir işlem. Fakat daha önce başka bir videoda belirtmiştim. Bir şeyin kimyasal olması onun direkt zararlı olduğu anlamına falan gelmez. Bizde kimyevi atıkla kimyasal kelimesi bence birbirine karıştırılıyor. Hayatta gün içinde kimyasal pek çok şey görürsünüz. Örneğin kağıdın yanıp kül olması kimyasal bir değişikliktir. Biz küle zararlı demeyiz ya da küle elimizi dokundurmaktan imtina etmeyiz, korkmayız külden. Ben diyemem ki stabilizasyon işlemi tamamen sağlığa zararsızdır diyemem. Çünkü böyle bir araştırmam yok. Bilmiyorum ama direkt olarak bu kimyasaldır, dolayısıyla kesin zararlıdır da denemez. Araştırmak gerekir, bakmak gerekir böyle bir şey var mı yok mu. Diğer yandan bu kadar yaygın kullanılması ve bu stabilizasyon için üretilen malzemelerin zaten direkt olarak bu iş için üretilmesi bende zararlı olmadığı intibasını uyandırıyor açıkçası. Bakın bu da aynı aslında ama burada daha farklı bir renk kullanılmış. Bu iki renkli bir, hatta belki üç renk denebilir şu ara geçişlerden dolayı. Bu üç renkli bir e, stabilize ahşap tespih. Diğeri daha da renkli. Bunun farklı farklı renkleri de var. Bazı renkleri çok güzel. Şimdi bunu niye anlatıyorum? Bu tespihler tespih dünyasında tespih severlerin yeni aşina olduğu tespihler. Stabilize ahşap tespih dünyasında pek kullanılmıyordu. Şimdi Murat Akbulut bizim ülkemizde ağaçla çalışan en önemli atölyelerden bir tanesi. Başka da var. Ee, şu an adı aklıma gelmiyor. Yani soy ismini hatırlayamıyorum. Kaya diye hatırlıyorum ama Serkan Kaya olabilir ama umarım yanlış söylemiyorumdur. O da mesela ahşap çalışır. O da çok güzel işçilikler yapar. Ne yazık ki onun tespihleri de usta işçilik diye satılır. Oysa ki o da atölye işçiliğidir. Ama çok kaliteli atölye işçiliğidir. Usta işçilik kıvamındadır. Ona hiçbir lafım yok. Sadece usta işçilik değildir. Seri üretimdir yani atölye işçiliğidir. Ama siz Murat Akbulut ya da Serkan Bey'e ya da Mehmet Erbabacan'a, yine ülkemizin sayılı iyi atölyelerinden gidip de ya da e, gaz yağcı atölyesi gidip de ben size özel tespih yaptırmak istiyorum derseniz onu da yapabilecek kalitede insanlar tabii ki, ustalıkta insanlar, ondan hiçbir şüphemiz yok ama nihayetinde bunlar seri üretim tespihler. Şimdi problem şu, bu tespihler henüz her tespihçide yok. Yeni yeni piyasaya girmeye başladı. Dolayısıyla çok yüksek rakamlar isteniyor.
Evet, biliyorum şu an ses tonu değişti çünkü bilgisayar mikrofonuna geçtim ama birazcık fiyatlardan konuşmak istedim. Bunlar Google görsellerden, daha doğrusu Google'a kafur ağacı tespih yazıp sonra da alışveriş sekmesini tıkladığımızda önümüze gelen örnekler. Bazı markaların üzerini kapadım. Burada amacım hiçbir şekilde herhangi bir markayı kötülemek falan değil. Ve video boyunca hep söylediğim gibi herkes bir tespih istediği fiyatı verebilir. İstediği fiyatı isteyebilir yani bir tespihçi. Fakat bunun şöyle bir handikapı var. Örneğin ben bu iki videoda gördüğünüz kafur ağacı diye satılan stabilize ağaç tespihi dolapta satışa koydum. Ve dolaptaki en ucuz tespih bu tarz satılan altı yüz liraydı. Ben e, şey yazdım. İkisine toplam sekiz yüz doksan lira istiyorum dedim. Toplamı kargo dahil. Ve şey mesajı geldi. Hani niye senin fiyatın uygun, sahte olabilir mi? Şimdi böyle bir handikapı var işte bakın. Sahte değil, hayır. Yani hatta bir tespih el, eline alıp da habbe habbe boyayacak halim yok. Murat Akbulut'un sikkesini taklit edecek halim yok. Ben daha da farklı bir şey söylüyorum. Bendekinden daha ucuza da bulursunuz. Çünkü ben orada sattığım fiyatın daha da altına aldım ve mezattan aldım. Çünkü daha ucuza satan tespihçiler var. Fakat şu da var tabii ki. Tespihçi vardır. Gider, gider atölyeye tek tek inceler. Eliyle bakar, en iyisini bulur. En nizamisini bulur her şeyiyle. Halka mesela imamedeki halkalarına bakar. Kalınlıkları bile birebir aynı olanını bulur. Daha yüksek fiyat ister. Burada hiçbir problem yok. Benim itirazım, şimdi ben tek tek örnek gösteremiyorum çünkü marka isimleri çıkıyor ama sizden ricam, eğer merak ediyorsanız, ilginiz varsa Google'a kafur ağacı tespih yazın, çıkan örneklere bakın, açıklamaları okuyun bakalım nelerdenmiş. Yani işte koleksiyonluk, işte benzersiz, işte nadir. Benim derdim bunlarla. Yoksa bir tespihçinin istediği fiyatla değil, isterse on bin lira ister adam. Kimse de ona karışamaz. İkinci olarak da şunu söyleyeceğim. Şimdi yine o açıklamalara bakın. Yine o açıklamalarda stabilize ağaç vesaire açıklamalarını göreceksiniz. Fakat ilk çıktığında görmüyordunuz. İlk çıktığında kafur ağacı deyip geçiyorlardı. Çünkü valla buradan taş gelecekse de gelsin. Tespih dünyasındaki birçok tespihçi başkalarını bir şey bilmemekle suçluyor ama bence kendilerini bilmiyor, kendileri bilmiyorlar. Sadece ticaret yapıyorlar. Eline bir tespih geliyor. Şu diyor mesela atölye. O da tamam diyor, alıyor ve o şekilde satıyor. Aldığı gibi satıyor ama merak edip bu neymiş, nasıl üretilmiş vesaire bakmıyor. Bir iki tane de e, bu arada kafur ağacı ile, daha doğrusu kafur ağacı demeyelim artık buna, stabilize ağaçla ilgili detaylı bilgi istiyorsanız internete stabilize ağaç yazarsanız nasıl yapılır vesaire hepsinin videoları mevcut. Ben bu videoya koymayı düşündüm. Çok uzayacağı için koymadım. Çünkü uzun bir süreç. Öyle hemen yani en kısa video on dakika. Stabilizasyonu nasıl yapıldığını gösteren video. Uzatmak istemediğim için koymadım ama kendiniz YouTube'a stabilize ağaç yazarsanız çok rahatlıkla örneklerini görebilirsiniz. Yine Ee, internette stabilize ağaçla ilgili Türkçe kaynaklar daha, daha çok bıçak kabzalarına ilişkin. Oradan da yine bıçak kabzalarıyla ilgili, yani stabilize bıçak kabzası yazdığınızda karşınıza gelecek pek çok açıklama ve görsel örnek bulabilirsiniz. Şimdi ben hep şunu söyledim. Bir tespih, bir tespihçi özür dilerim, bir tespihe istediği rakamı söyler. Bu kimseyi ilgilendirmez. İsterse tutar bu tespihe der ki on bin lira. Burada bir problem yok. Problem şurada başlar. Bu tespihi satarken diyorsa ki çok özel bir ağaç, dünyada tek bu ağaç, başka yok diyorsa burada problem başlar. Hayır, var. Bir benzeri yapılabilir, bir benzeri yapılacak. Bu tespihler yayılacak çünkü sevildi, tutuldu dediğim gibi. Şöyle bir çekimini dinleteyim hatta. Ağır bir tespih. Yapı olarak bana sorarsanız yılan ağacını andırıyor. Kukayı değil kesinlikle. Yılan ağacını andırıyor. Benim çektiğim tespihler arasında en benzetebileceğim yılan ağacı şu an bu tespihi. Keza bu da öyle. Fakat dediğim gibi devamı gelecek. Var, geliyor. Murat Akbulut Atölyesi benim gördüğüm kadarıyla başladı. Başka atölyeler, özellikle ahşap çalışan atölyeler devamını getirecek. Peki neden ahşap çalışan atölye devamını getiriyor? Çok basit. Çünkü bütün bu videoyu izleyen, ticaretle uğraş, uğraşan insanlar, takipçiler bilirler ki bir tes-, şey, bir ürün çok aldığınızda size daha ucuza gelir. E, dolayısıyla şimdi bu atölye, Murat Akbulut Atölyesi zaten ahşap çalıştığı için zaten hep ahşap malzeme alıyor. E, bu da bir ahşap, sadece stabilize ahşap. Dolayısıyla bir ithal ağaç alırken bunu da ithal eder. Kargo ücreti, yani nakliye ücreti düşer. E, adam zaten ahşap çalıştığı için çok alır. Ona maliyeti ucuza gelir ama diğer tarafta ahşap ürün çalışmayan, ahşap tedarikçisi olmayan bir atölye gidip bunu almaya kalksa daha az alacaktır. Daha pahalıya gelecektir. Çünkü zaten ahşap çalışmadığı için o e, nakliyecisi, işte tedarikçisi vesaire, o onunla iş yapan birileri olmadığı için ona daha yüksek fiyat vereceklerdir çok normal olarak. Dolayısıyla şimdilik genelde Murat Akbulut ya da işte ahşap çalışan, ben Serkan Kaya'da da gördüm diye hatırlıyorum. Umarım soy ismini yanlış söylemiyorumdur bu arada. Ee, ama daha devamı gelecektir çünkü tuttu, sevildi. İlk çıktığında tespihçiler de sekiz yüz lira, yedi yüz lira istiyorlardı. Hala mezata atarlarken altına dükkandan aldığım fiyatı bin sekiz yüz yazıyorlar, bin beş yüz yazıyorlar ki olabilir, adamın kendi malı, istediğini yazar fiyat olarak. Fakat mezatlarda dört yüz lira, beş yüz lira civarına rahatlıkla bulabileceğiniz tespihler, bilginiz olsun. Yani internette öyle görüp de aa çok değişikmiş renkleri, hiç de yokmuş bu renkten, alayım da bende tek olsun, ileride çok değerlenir falan filan diye düşünmeyin. Öyle bir şey Yani yüzde yüz diyemem ama yüzde doksan dokuz öyle bir şey olmayacak. Devamı geliyor. Devamı gelecek. Hatta şöyle devamı geliyor. Şimdi elimde bu desende var ya. Bu desenin aynısından var. Yani birebir habbe deseni aynı, aynı olmayabilir ama renk olarak şu renklerin aynısından üretiliyor. Bu rengin aynısından üretiliyor. Bir ara bende vardı. Yeşil, sarı, siyahtı. Çok güzel görünüyordu. Hatta bir arkadaşım fotoğrafını görüp çok sevmişti. Dedim sattım onu dedim. Ee, onun da aynısını yine gördüm ve fiyatları işte tabii mezat sonuçta birazcık şey, yani şansa da bağlı bir şey. Biri tek, mesela siz atıyorum örnek veriyorum. Siz üç yüz yazdınız. Biri gelip üç yüz on yazmazsa üç yüze size de kalabilir ama genelde benim gördüğüm dört yüz lira ve üzeri, yani dört yüz, dört yüz elli, dört yüz kırk rengine göre, yani çok daha sevilen bir renkse. Mesela şu renk bunun kadar tutmuyor. Yani bu renk daha ucuza kal-, kalıyor. Mesela ben bunu da bundan daha ucuz almıştım. Ben bunları ikisini bu arada mezattan aldım, onu söyleyeyim. İlk gördüğümde çok şaşırmıştım. Sonradan araştırıp öğrendim stabilize ağacın ne olduğunu. İşte ben kendim araştırıp öğrendim ama ben çok büyük paralar vermedim. Öyle e, sekiz yüz dokuz yüz falan vermedim. Şu anda da fiyatlar düştü dediğim gibi. Zamanında sekiz yüz diyenler bugün beş yüz altı yüz demeye başladılar. Ben bir tık daha düşebileceğini düşünüyorum ama tabii ki stabilize ahşaba bir işlem yapıldığı için standart düz bir ağaçtan bir tık daha pahalıdır mutlaka. Ama şunu unutmayın. Bir tespihten çok varsa fiyat düşecektir gitgide. Yani arz fazlaysa fiyat düşer ama talep fazlaysa ve arz azsa, arz yoksa fiyat yükselecektir. Usta işi tespihler bu yüzden pahalıdır. Benzerleri yoktur, olmayacaktır. Sipariştir, kişiye özeldir ve hele hele ustası da biraz tanınmışsa ya da ileride tanınacaksa, isim yapacaksa kıymetlidir. Ama atölye işi tespihlerde böyle şeyler olmayacak arkadaşlar. Size bunları usta işi diye satıyorlar. Lütfen artık e, bunu yapmayın. Ya sonuçta biz de tespihten para kazanıyoruz. Kazanmak istiyoruz. <laughs> Yani biri bana dese ki abi o tespih işte bin lira, sen hani sekiz yüze satıyorsan ben alayım. Ya benim canıma minnet, ben para kazanırım. Ama değil, ederi bu değil. Çok net söylüyorum. Ya tekrar altını çizerek vurguluyorum. Bir tespihçi istediği fiyatı söyleyebilir bir tespihe. O başka mesele. Ama ben de size bir tespih sever olarak kendi yorumumu söylüyorum. İnanıp inanmamak size kalmış. Ama bunların devamı gelecek, benzerleri gelecek. Fiyatları da yedi yüz sekiz yüz liralık tespihler değil. Evet, çekimi güzel ama nihayetinde ahşap bir tespih ve devamı gelebilecek olan seri üretim tespihler. Dolayısıyla belki yani şu an dediğim gibi dört yüz beş yüz civarı dükkan satış fiyatlarına satılıyor tespihler ama belki ileride daha bile düşebilir. Sayısı arttıkça insanların elinde insanlar koyacaklardır. Örneğin ikinci el ürünlerin satıldığı sitelerde altı yüz yedi yüz yazıyorlardı. Ben gittim kendi karımı koyarak dedim ki beş yüz lira bende dedim. Ama amacım fiyat kırmak değildir. beş yüz liranın içinde benim karım var çünkü. Ama bir başkası daha yüksek kar etmek isteyebilir. Ona kimse itiraz edemez. O ayrı. Ben burada sadece Satıcı ile bir derdim yok. Tüketici, yani tespihlere para verecek olan arkadaşlarıma sadece kendi fikirlerimi belirtiyorum. Bu tespihlerin devamı var. Devamı olacak. Atölyeler çalışıyor. Daha çok çalışmaya başladılar tuttu diye. O yüzden e, yani tekrar etmeyeyim. Çok tekrar ettim kendi söylediklerimi. Özetle benim kafur ağacı diye satılan, özünde stabilize ahşap olan tespihlerle ilgili yorumlarım bunlardır. Lütfen kanalı, eğer videoları beğeniyorsanız, tabii ki beğenmiyorsanız böyle bir şey isteyemeyiz ama faydalı buluyorsanız, beğeniyorsanız devamının gelmesi için, bizim motive olmamız için videoları beğenip kanala abone olursanız çok mutlu oluruz. Görüşmek üzere sonraki videolarda.